Bugüne kadar kayınvalidemin bunu gerçek yaptığını düşünmüyordum.
Evet. Heh.
Bilerek yaptığını bir şey söyleyeceğim size şimdi onunla ilgili.
Buyurun.
Doğru, hani içinden gelerek yaptığını düşünmüyordum. Unutmuş olabileceğini düşünüyordum. Böyle söylediği için, böyle konuştuğu için şimdi bilerek nispet yaptığını düşünüyorum. O yapmış asıl bunu.
Ne yapmış?
Ne yapmış?
Çeyiz esnasında biz annem, anneannem çeyiz düzenliyorduk.
Ne yapmış? Tamam.
Ha.
Ondan sonra dediler kayınvaliden şey gönderdi, kapı çaldı, hani halı gönderdi. O da bir şeyler gönderiyor ya tabii, oğluna da yapıyorlar, hazırlıyorlar.
Oo.
Halıyı bir açtık, eski sevgilisiyle fotoğrafları koymuş.
Ne?
Ne?
Oo.
Evet.
Ay. İçinde.
Sen de o zaman bunu bilerek koydun.
Oy çok fena.
Hayır, bilerek koymadım.
Bugüne kadar inanmıyordum bilerek koyduğuna.
Gerçek mi ya?
Asla, hatta yanına gidince ağlayarak gittim eve.
Ya
Fena.
Bilerek koymamışsındır diyerek
Bence de.
o halı bir kere halı diye şey yapma.
başladım lafa.
O benim el emeğim.
Dur dur bir dinleyelim.
Benim örgü halım o.
Anlat. Heh.
El emeğiyle ördüm ben
Evet.
Örmüş.
o halıyı.
Örmüş evet.
Tamam canım. Kim ördü eliyle?
O halı gitti. Rulo halinde gitti. O söz çabuk bozuldu.
Önce başka kıza vermiş.
Eşyalar geri geldi. Aynı geri geldi. Şimdi ben hiç içine bakmadan ben oğlumu ördüm o halıyı. Gelini örmedim ki. Oğlum yeni evi kuracağı için ben de ona.
Tek tek gidelim mi?
Anlamadım.
Ayşe Hanımcığım bir saniye. Ayşe Hanımcığım o halıyı hazırladınız. O halı kime hediye gitti?
Oğlumun eski sözlüsüne.
Nişanlısına. Bu ne ya?
Sözlüydü, nişan değildi.
Sözlüsüne halı gitti.
Evet.
Sonra söz bozuldu.
Eskilerle dolu.
Evet.
Geri mi geldi o eşyalar?
Kız ne götürdüysek hepsini geri gönderdi.
Herkes birbirine iade etti.
Tabii, tabii.
Anlatın lütfen devamını.
İşte ben de hiç bakmadım. Aynı gönderdiğim şekilde geldiği için hiç içini açıp bakmadım.
Evet.
Zaten evim dar, dağıtamıyorum hiçbir yeri.
Vay be.
O şekilde bu işte çıkınca bunlar da alelacele oldu ya, hiçbir şeyi hazırlayamadık.
Tamam.
Bu sefer ben de aynı şekilde rulo olarak gönderdim. Çünkü oğlumu ördüm ben, oğlum
Rulo olarak bana.
Ne diyorsun ya?
odasında kullansın diye.
İçinde resimler mi varmış?
Kız resim koyup göndermiş meğerse.
Neler neler varmış.
Kız içine döşemiş, her şeyi koymuş.
Vay be.
Ama bakıp çıkartabilirdi de bakmadığı için görmemiş.
Yani bir dakika. Berna'nın şu an ya evli olduğu kişi yani Ayşe Hanım'ın oğlunun ilk sözlüsüne giden halı çok özel bir halıymış ve geri gelmiş.
İyi bakmadı ya.
Yani.
Geri geldiğinde o ruloyu açmamış Ayşe Hanım.
İmkan.
Açar insan ya.
Ama malum ex olan gelin adayı kendi resimlerini, sözlüsüyle resimlerini doldurmuş. Demiş ki bu halı illaki demiş gidecek birine.
Ya onları da göndermiş kız yani.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Vay
Kasıtlı olmuş
Lütfen.
be.
demek ki.
Hiç kontrol etmemiş
Nefesim
Hayır.
mi Ayşe Hanım?
kesildi.
Demek ki kasıtlı
Hayır, hayır.
Kız bence
olmuş.
Eve halı geldiği, bir dakika.
koydu, gönderdi.
Evet.
Eve halı geldiğinde de bakılır.
Aynen öyle.
Bakılır mı?
Geline giderken de çeyiz kontrol edilir. Onlara kurdele takılıyor.
Şimdi Aslı Hanım.
Ben adetlerin ustası olduğum için.
Ama bu çeyiz değil.
Bir dakika.
Önemsenmişim yani.
Aslı Hanım sözü
Hayır.
Çeyiz değil bu.
atılmış sonuçta.
Tek tek konuşalım.
Aslı Hanım.
Hayatın gerçeğini konuşalım. Halının içinde fotoğraf hiç gördünüz mü?
Tamam görmedik.
Görmedik.
Tam başka şeyle gönderemeyeceği için Tuba.
Gelin, diğer gelin yani
Şimdi bak.
Berna.
nereden bilecek halıyı?
Dur Berna'ya soralım.
Bir dakika dur, kayınvalideni aç.
Kayınvaliden doldurmuş. Hiç arkasına başka bir şey arama.
Ay beni suçlayamazsın. Benim gönderdiğim
Ayşe abla doldurmuş.
Ben
şekilde geldi geriye.
Bak ben sana ne diyeceğim. Dinle bir dakika.
Aslanım, ben şunu söylemek istiyorum.
Tuğba.
Tek tek konuşun.
İnanmam.
Evet Berna.
Koyan kızın suçu yok bence. Neden biliyor musun? Sadece o varmış elinde. Onun içine de onları koyup göndermek istemiş.
Ne alakası var?
E dememiştir ki bunu alıp aldığı gibi başka geline götürecek. Açıp illa atar onları demiştir yani kız.
Gelinin suçu.
Mantıklı. Ben şöyle bir şey
Heh.
Mantıklı
söyleyeceğim.
O tanıdı
doğru.
Gelinin suçu gibi düşünmeyin ya.
Asla.
Ayşe abla kasıtlı koymuş.
Değil diyoruz.
Gelini belki
Değil diyoruz.
Ben niye
uydurdu.
Değil diyoruz.
kasıtlı koyayım?
Onun suçu değil.
Senin benimle zorun ne?
Demek ki sen hızlı evlendiler, bir şey yapamadık demek ki istemiyordun. İstenmeyen gelin.
Yani Ayşe Hanım inadına mı yaptı bunu?
Hızlı evlendik değil ki zaten. Hiç kontrol etmeden gitti o halı o eve.
İnadın ya halının içine.
Ayşe Hanım siz böyle bir şey yapabilecek bir insan mısınız ya?
Ben öyle yaptığını düşünmüyorum ama hani
Hayır, asla değilim. Asla değilim.
Bir de el emeğim var
kasten koyduğunu
Çünkü benim
onda.
düşünmüyorum.
İnsan açar bakar, yırtığı var mı?
gönderdiğim şekilde geri geldi o halı bana. Eğer açılmış olarak bir değişik bağlamayla gelseydi ben şüphelenir bakardım o halıya.
Ayşe Hanım ne yaptınız onu görünce? Yani mahcup olmadınız mı?
Ben görmedim, bu zaten bunlar evde açmış. Sonra eve baskına geldi.
Ben gördüm.
Peki siz duyunca ne yaptınız? Üzülmediniz mi?
Üzüldüm
Çok
Üzdü canım, ağladı,
tabii. Öyle
üzüldünüz tabii.
üzüldü.
bir şey olur mu hiç?
Siz iyilik, güzellik, şıklık yapıyorsunuz.
Kim ister? Tabii canım. Ay ne kadar acele etmiş de olursa olsun sonuçta gelinimiz oldu. Kim ister öyle bir şeyle karşılaşmasını?
Ay tabii canım daha.
Bir kadın olarak ben istemem yani.
Evet Hanife.
Aslı Hanım, ben kasıtlı yapıldığını düşünüyorum. Çünkü neden? El emeğiyle yaptığı bir şeyi başkasından geldi, eski sözlüsünden insan bir bakar ya, yırttı mı, kesti mi, biçti mi?
Kesinlikle.
Bakması lazım yani. El emeğidir bu ya. Ya bakmadan gönderemezsin.
Ama o da o kadar kötü bir insan değil. Öyle bir şey yapmaz.
Hiç zannetmiyorum ki o halıyı açıp bakmaman.
Yapmış.
O zaman siz mi
Düşünmüyorum
Yapmaz diyor bak yine
yaptınız?
öyle bir şey.
Ay ay
koruyor.
Koydu içine.
keser
Doğru,
Siz mi yaptınız o
keser.
midye dolma yerken sordun mu bunu?
zaman?
Sen halıya niye resimleri koydun diye.
Aynı kadın mı?
O değil.
O değil.
Ha o da değil, bu başkası.
Ay liste kabarık.
Tabii yakışıklı.
Evet Fadime abla ne diyorsun?
Vallahi ne diyeyim, ben burada kasıt arıyorum gerçekten yani hanımefendi dediği gibi. O halı bükülürken hiç kıkırdamadı mı? Hiç kıkırdamadı, hiç ses
Evet, evet.
Aynen öyle.
çıkarmadı mı? Yani bir insan
Taşırken şey olur.
Yumuşak örgü halı Fadime teyze de.
hisseder onun içinde bir şey olur.
Tam yumuşak örgü halı da olsa bir resim vardır hani şeyleri.
Yani ben bugüne kadar
İlla bir ses çıkarır aslanım.
Evet yavrum.
Aslan ben bugüne kadar kasten koyduğunu hiç düşünmedim.
Ben de Düşün, düşün.
Kavgaya giderken bile kasten koydun demedim.
Düşün, düşün.
Sen içinde bunları unutmuşsun, bak bakmamışsın ama bana bu çıktı diyerek ağlayarak gittim.
Kaç fotoğraf çıktı?
Ay canım benim. Berna ne yaptın ya?
Oo, sinema biletleri bile vardı.
Berna ne yaptın görünce?
Bilerek yapmış.
Ne hissettin? Başka ne gördün?
İşte ben sinema biletleri gördüm.
Ha.
Birkaç tane kolye.
Ha, kolye.
Onunla anıları yani çocukluk aşkıymış herhalde.
O da ne diyorsun ya?
Anıları var kız, hepsini koymuş.
Aa!
<laughs> Ondan sonra
Ay Ayşe Hanımcığım ya.
Ya aynı yerde oturuyorduk kızla. Karşı karşıyaydık ya.
Be.
ben neyse fotoğrafları aldım.
Yani.
Evet. Ne yaptın?
Eşimin marketinin önüne caddeye savurttum.
Ha onu anlat. Ne yaptın?
Caddeye attım hepsini, yırtıp attım.
Sonra caddeye. Ay bütün millet gördü.
Caddeye savurttum, böyle havada uçtu, herkes gördü, toplamaya çalıştı eşim.
Peki eşin ne dedi o zaman?
Zaten onun yazık bir suçu yok ki, haberi yok, şok oldu.
Aa,
Sonra Ayşe Hanım'a
İşte sonra annelere gittim. İlk
Ya bunun...
oğlan Ayşe, yani oğlunuz size çatmıştır anne, insan bakmaz mı halıya,
oraya gittim. İlk oraya gittim. Tabii canım aramış.
yani.
Tabii direkt aramış
Ama bunda
eşyalara?
eşim.
kimsenin suçu yok işte.
Ama bakmanız
Eşim direkt aramış.
Ama işte ev çok
lazımdı Ayşe Hanım.
Sen ne yaptın demiş, hani çeyize kız bu gönderilir mi demiş.
dardı, çok küçüktü. Gelenleri bir kenara koydum gene ben.